Tam da anlatmak istediğimiz bu işte. Bakın uçağı görüyor musunuz? Bakın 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 nasıl gaz bırakıyor bakın. Bakın. Tuğba Özay birçok sanatçıdan sanatçı bizim için şu an. Bunun üzerine duruyor işte. Bak çizdiği daireye bakar mısınız bakın. Mersin'den. Yani bu ne bu? Bu ne abi? Bunu bir açıklasın ya. Bak. Bak gidiyor. Yani bir Roberto Carlos'un futbolu şeyi topa vuruşu gibi. Bu nasıl bir rota? Hadi bu nasıl bir rota abi? Bunun neyi ya bu? Hı? Bu ne? Bu vatana ihanet değil de bu ne? Buna Tayyip Erdoğan izin veriyor. Buna Tayyip Erdoğan ve AKP'nin izni dahilinde şu görmüş olduğunuz zehirli gazlar Mersin'in üzerine gece yağıyor. Herkes hasta. Görüyor musunuz? Bakın. Buradan böyle çizdi arkadaş. Bir öncekinin bıraktığı gazlar şu şekil oldu. Şimdi bu da böyle yapacak. Ve gece insanlarımız bu havayı soluyacak. Bu kadar. Böyle bu zehirli gazlar düşecek. Biz soluyacağız bu havayı. Evet. Gördünüz. Bakın saatlerce havada asılı kalıyor.